Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı oyuncularından, yakışıklı dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni görüntüler hazırladım. Çiftimizin özel görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımızı izlemede kalın, hoşça kalın.